Vay canına yandığımın dünyası! Vay namussuz Nazmi! Demek bunu da yaptı ha?
Gizlenmem gerek Hasan. Bir süre gözlerden ırak olmam lazım. Sonra o Nazmi ile hesabı göreceğim.
Hülya ne olacak? O da inanıyor mu katil olduğuna?
Bilmiyorum Hasan, bilmiyorum. Bir çocuğumuz olacak. Gözümün önünde doğum yapmasını istiyorum.
Dinle Ekrem. Git konuş Hülya'yla. Suçsuz olduğuna inandır. Bizim köyde Kezban halam var. Onlar gizlerler sizi.
Pekala. Bir haber alırsanız emniyete hemen bildirin. Kaçmakla suçunu daha da arttırıyor. Eğer suçsuzsa bunu kanuna, adalete, emniyet kuvvetlerine bıraksın. Kaçmakla eline bir şey geçmez.
Haklısınız memur bey. Kaçmakla eline bir şey geçmez. Ama inanın ki oğlum adam öldürecek insan değildir.
Ekrem! Ekrem!
Bu ne telaş, ne var?
Daha ne olacak? Polisler eve geldi. Her yerde seni arıyorlar. Buraya da gelebilirlerdi. Her deliği arıyorlar çünkü. Hemen uzaklaş buradan.
Hülya gelmezse teslim olacağım Hasan.
Daha gelmedi değil mi? Herhalde o da seni katil sanıyordur.
Ekrem! Ekrem!
Hülya!
Hülya!
Kaçalım Ekrem'im. Seninle ölüme bile seve seve gelirim.
Hadi yolunuz açık olsun. Sabaha orada olursunuz. Kezban halama da selamımı söyleyin.
Niçin bakıyorsun bana öyle?
Nasıl bakıyorum ki?
Ne bileyim ben. Sanki bir suç işlemişim de.
Kendini suçlu mu hissediyorsun?
Vah zavallı yavrucaklarım! Başınıza da neler gelmiş! Yukarıda Allah var. Hiç de adam vuracak, adam öldürecek çehre yok sende oğlum. Er geç hakikat meydana çıkacaktır elbet.
Sağ ol Kezban nine. Elbet çıkacak. Lakin bir müddet gizlenip Hülya'nın doğum yapmasını beklememiz lazım.
Burada bulamayacağımı bile bile geldim. Bir haber var mı Ekrem'den?
Yok be abla.
Çok severdin değil mi onu?
Sevmek ne kelime be abla. Ölürüm onun için be. Onun gibi mert, yiğit insan var mı ki buralarda?
Giderken sana da mı haber vermedi?
Vermedi. Her şeyi yüzüstü bırakıp gitti. Evleri de perişan bir vaziyette. Kardeşi de okulu bıraktı.
Buyur kızım, hoş geldin. Gel içeri. Şöyle otur yavrum, gel.
Ekrem'imin katil damgası yiyerek kaçmak zorunda kalması hepimizi perişan etti kızım.
Nuri nerede? Okula gitmiyor mu?
Okulu bıraktı. Bu küçük çocuğun eline kaldık. Gazete satıyor. Zavallı yavrum.
Alo, Emniyet Müdürlüğü mü?
Kalleş!
Kız kardeşin en doğru hareketi yaptı. Vicdanı kardeşlik duygularından üstünmüş.
Sen merak etme oğlum. En iyi avukatları tutup kurtaracağım seni.
Bir haber var mı Ekrem'den?
Henüz yok.
Dinle beni Hasan. Onun yerini bilmeme imkan yok. Ben Ekrem'in iyiliğini istiyorum. Her zaman istedim onun iyiliğini. Söyle yerini bana.
2 ay oldu buraya geleli. Evdekiler ne yapmışlardır? Düşündükçe çıldıracağım yarabbim. Dinle Hülya. Bebek daha bir ay gelmez dünyaya. Artık beklemeye tahammülüm kalmadı. İneyim şehre bulup konuşturayım Nazmi'yi.
Ya geri dönmezsen? Ne yaparım doğacak yavrumuzla? Kim bakar bize?
Bu biraz da talih işi, yakalanabilirim de. Ama doğacak yavrumuz için bu tehlikeleri göze almalıyız.
Ekrem! Ekrem! Çık ortaya Ekrem! Çık! Sana yardım etmeye geldim, inan bana! İnan Ekrem, sana yardım etmeye geldim!
Aylin'in sesi bu, şuna bir bakayım.
Ya bu bir tuzaksa? Nazmi onun ağabeyi.
Denemeliyiz Hülya, başka şansımız yok. Ne işin var buralarda? Kimden öğrendin yerimizi?
Seven kadın ne yapmaz ki Ekrem? Seni bulana kadar akla karıyı seçtim. Hasan söyledi yerinizi. O da anladı sizin iyiliğinizi istediğimi.
Bana yardım etmen fedakarlık işi. Hem öylesine bir fedakarlık ki, terazinin bir kefesinde ben, diğerinde abin Nazmi var. Asıl suçlu odur. Hangimizi tercih edeceksin?
Suçlu abim de olsa cezasını çekmeli. Buna kararlı olmasaydım gelmezdim buraya. Zaten abimden ben de şüphe ediyordum. Senin için dünyaya karşı koyabilirim. Sana olan aşkım beni buralara kadar sürükledi.
Aylin bilmeyerek iyi haberler getirdi. Muhakkak gitmem lazım, beni merak etme, en kısa zamanda döneceğim.
Ekrem, çabuk dön ne olur.
Yengen sana emanet Mıstık.
Merak etme abi.
Her şeyi önceden hesapladım ve burayı tuttum. Kimse buradan şüphelenemez. Çoktandır unutmuşsundur içki içmeyi.
Hakikaten unuttum.